Ergun'cum, diyorum ki sen bugün benimle okula gelmesen de olur yani. Gelme istersen diyorum.
Estağfurullah. Nazlı çiçeğim, istirham ederim. Öyle şey olur mu? Şahin göz kulak oluverir dükkana.
Olur olur. Sen gelme canım. <clears throat> Gelme bugün sen. <clears throat>
Neden öyle icap etti anlamadım Nazlı çiçeğim.
Şeyden çünkü...
Çünkü çok kötü giyiniyorsun ya. Dedeler gibi giyiniyorsun. Hoşlanmıyor. Seninle gezmek istemiyor Nazlı. Söyleyeyim haberin olsun.
Gülden ya.
Ah, ay, ay. Çok özür dilerim Güldencim ama kayınpederim böyle seviyor. O böyle bir tarzı tercih ediyor. Ben öbür türlü giyinince sinirlerini veriyor. Bütün günü sinirini bana veriyor.
Kayınpederim mi ben mi Ergun?
Nazlı ne oluyor böyle sokak ortasında bizim yanımızda? Ne oluyor?
Yo yo.
Affedersin abicim, özür dilerim.
Yo yo. Rica ederim Ahmet. Olur mu öyle şey? Tabii ki sen önemlisin Nazlı çiçeğim ama...
Tamam. Yeter ya tamam. Kapansın bu konu. Kim geliyor gidiyorum ben. İşim gücüm var. Hadi.
Ben kalayım o vakit.
Hoşça kal. Rica ederim.
Ben de ederim.
Usta, usta. Usta Helga arıyor. Seni çok özlemiş. Telefona getir diyor. Ona söyleyeceğim diyor. Çok özledim, çok seviyorum onu diye. Bana söyledi yani. Ben de geldim şimdi sana söyledim.
Oğlum üzerimde bu kıyafet varken beni neden sinirlendiriyorsun yavrum? Yavrum. Ulan bu Helga'dan da kurtulamadık gitti.
Çağırıyor, seni sevdiğini söylüyor. Arasın yani, beni bekliyorum diyor. Açık telefon orada yani. Ne o? Yapma.
Ya.
Oo.
Yok yapmayacağım, sana yapmayacağım.
Yapma bana lütfen.
Sana yapmayacağım.
E?
Bu sefer başka bir şey yapacağım sana.
Ne?
Tenenni, tenenenni, tenenni, nenene. Tenenni, tenenenni, tenenni, nenene.
Tenenni, tenen... Ne oluyor lan bana? Ne? Yar. Nenni, tenenni, tenne.